Merhaba. Bu videoda örnek bir vize sorusu yapacağız. Şu an soruyu ekranda görüyorsunuz. Yandaki şekildeki hücreler içerisinde her tıklamada rastgele daire, kare ya da artı simgeleri yerleştirilmektedir. Arka arkaya iki hücreye kare nesnesinin yerleştirilme durumunu kontrol eden ve böyle bir durumda nesneleri yeşile boyayan uygulamayı hazırlayınız. Şimdi bu örneği yapacağız. Öncelikli olarak doğru şekilde kareleri çizeceğiz. Kırmızı kareleri. Daha sonra her bir e, artıyı, yuvarlağı ve kareyi yapacağız. Daha sonra kodlarımızı yazmaya devam edeceğiz. Şimdi gelelim. Öncelikli olarak bir kare çizelim. Karemiz kırmızı olsun. Oradaki gibi yapalım. Kalın oldu. beş. beş gayet güzel oldu. Belki biraz daha büyütebiliriz. Şöyle bakın. İlk e, karemizi çizmiş olduk. Bunun boyutuna kadar doksan dört seksene doksan dört yetmiş beş gibi bir şey. Şöyle. Şimdi gelelim Kontrol, Kontrol, Shift. Tamam. Şimdi bunun içerisine sığacak şekilde bu sefer de bunu küçültelim biraz. Yani şöyle yapacağız. Şunu yetmiş sekiz yapsak, yetmiş dokuz sanırım seksen. Şöyle karemizi yaptık. Buna uygun yuvarlağımızı çizelim. Şöyle. Bunun da aynı genişliğini buna göre alabiliriz. seksendi sanırım. seksen. Buna geliyorum. Bunu da seksen yaptık. Tamam. Bir tane de artı yapacağız.
Artı içinde şöyle yapalım. Aslında biraz daha kısa yol olabilirdi ama kısa yola gerek yok. Bunun uzunluğu seksen. Şöyle yan çevireceğiz. Artımızda şöyle yaptık bakın. seksene seksen. Tam şöyle bakın içerisine yerleşecektir. Tamam. Şimdi bu üçünün rengi siyah. Gördüğümüz gibi. Şöyle siyah. Şimdi buna gelelim. Kaydedelim. Sembole dönüştür. Bunun ismi artı diyorum. Burada isim vereceğim. Buna bir diyorum ya da buna şöyle diyelim. Artı film klibi diyelim. Buna da artı diyelim. Artı ile çağıracağız yani. Tamam. Buna geliyoruz. Diyelim yuvarlak film klibi. Sınıf olarak yuvarlak. Buna geliyoruz. Kare film klibi. Kare dedik. Bu da kırmızı kare. Bunun için böyle bir şeye gerek yok. Şöyle bunları attık artık. Kütüphanemize girip bakalım. Bakın artı, kare, yuvarlak. Bunlarla çağıracağız. Bunları sildim. Şimdi buraya gelelim. sıfır sıfır biraz şöyle dışarıya çıkmış. Görüyorum. Abi bir dakika, biz bunun içine girmişiz yanlışlıkla. Biz...
Şunların içerisine de boş bir beyazlık basalım da şöyle tıklarken şöyle ortasına tıklayabilelim. Buna da geliyorum. Artı için gerek yok. Yuvarlak için de yapalım. Şu tıkladık. Tamam. Buna da yapalım. Tamam. Şimdi gelelim Ctrl Shift V. Hadi şunu da atalım. Tamam. Burayı biraz genişletelim. Kaçmış bunun boyu? beş yüz elli dokuz. Buraya da geliyorum. beş yüz altmış iki, beş yüz altmış beş. Şöyle kopyala. Bunu da bakın böyle Ctrl Shift V ayarlayarak bunu bu sefer biraz küçültelim. üç yüz doksan beş, üç yüz seksen beş, üç yüz seksen, Ctrl Enter diyorum. Bu şekilde buralara tıklayacağız. Şimdi gelelim Action Script'e artık tabi. Burayı böyle yapalım. Buraya Action Script kodu yazalım. Var renk color transform, yeşil rengimizi de ayarlayalım. Soruda olduğu gibi. Color transform Transform renk color sıfır x. Ne demiştik? Ee, bunlar ilk ikisi red, sonraki iki sayı green, sonraki iki sayı da blue. Yani biz sıfır sıfır verip şöyle yaparsak standart bir yeşil rengi olur. Buralara sıfır sıfır verip buraya F F verirseniz doğal olarak mavi olur. Tam tersi buraya F F verip en sonunda sıfır verirsek de kırmızı olur. Temel renkler. Şimdi gelelim stage add event listener mouse event mouse down olay diyorum. Function olay e mouse event void yazabiliriz, yazmayabiliriz, önemli değil. Gelelim bir tane de sayı, random sayı oluşturalım. Sayı eşittir. Şöyle diyelim int eşittir Math random üçe kadar getirsin. bir, sıfır, bir ve iki getirsin. Var diyorum. Nesne bir. Bunun türü kare eşittir new kare. Var nesne iki yuvarlak eşittir new yuvarlak. Var nesne üç artı eşittir new artı dedik. Şu şekilde. Buraya gelelim. Switch'de bu sayıya bakalım. Hangisi gelmiş? Ona göre yapalım. Case sıfır ise this add child diyoruz. Nesne bir. Daha sonra nesne birin x eşittir e target x. Nesne birin y'si eşittir e target y.
Case bir this add child nesne iki nesne iki nokta x eşittir e target x, nesne iki y eşittir e target y. Burada şimdi birkaç problemimiz olacak. Tabii biz tıklanan yere ekliyoruz ama şimdi bunlarla ilgili tabii yapacaklarımız olacak. Önce çalışmayacak. Ya da istediğimiz gibi çalışmayacak diyelim. Nesne üç nokta x eşittir e target x. Nesne üç nokta y eşittir e target y break diyoruz. Şu şekilde şimdilik işlemimizi yaptık. Bir çalıştıralım. Artıyı bakın görüyor muyuz? Aslında bir şeyler yapıyor ama her seferinde random geldiği için bizim biraz daha böyle şekil olarak ayarlamak için e, ne yapmamız gerekir sizce? Şöyle bir şey düşünelim. Ya biz tıkladığımız yere koyuyor tamam da biraz sanki solda duruyor. Yani biraz daha, ya ben şuraya tıklıyorsam değil mi? Biraz daha yani şöyle sağ ve aşağıya olsa nasıl olur? Peki bunu ayarlayacağımız yer neresi? Bakın. Şimdi öncelikli olarak şunu biraz sola, biraz şöyle yapsak. Bakalım buradan mı? Biraz sağa aldık bunu. Hmm, aslında kısmen oldu değil mi? Şimdi aslında aşağı geldi. Şöyle bir şey yapsak.
Şimdi deneyelim. Şimdi sola oldu. Gelelim yapalım. Aslında bunu tam olarak ortalı olarak hizalasak istediğimiz olacak. Ne demek istiyorum bakın şimdi. Tam ortalı bunu denk getirdik. Şöyle biraz yüzde yüz yapalım. Tamam. Şimdi kütüphanemize gelelim. Artıya, kareye ve yuvarlağa. Bunları da bu arada silelim. Pek iyi bir fikir olmadı. Bunu da aynı şekilde ortaya getir-, ortaya getireceğiz. Bu oldu. Bunu da aynı şekilde. Bunun zaten artının ortası tam ortaya gelir. Bunu da tam ortasına getirdiğimiz zaman şimdi bakalım. Bakın hepsini tam merkeze getirdiğimiz için her tıklanan şöyle bakın. Bayağı peş peşe kare geldi. Gelmedi. Şimdi peş peşe kare gelmesini yapalım. Tabii ki koddan bunu yapacağız. Öncelikli olarak kare hangisiydi? Nesne bir. Nesne biri nerede ekliyoruz? Burada. Yani sıfır geldiği zaman. Diyorum ki var toplam int eşittir sıfır. Buna diyorum ki toplam artı eşit bir. Yani bir kere kare geldiyse toplam bir olacak. Bir daha tıklandıysa iki olacak. Biz de diyeceğiz ki iki ise heh, tamamdır. Peş peşe demek ki iki gelmiş. Buraya geliyorum. Toplam diyorum eşittir sıfır. Neden? Çünkü burada işlem yapmasına gerek yok. Peş peşe değildir artık. Yani peş peşelik gitmiştir. Önce bir kere kare geldiyse eğer buraya geliyorsa bu artık başka bir nesnedir. Yeniden sıfırdan başlamamız lazım. Bir tane de şöyle diyorum. Var Dizi sayısı diyorum. Dizi sayısı eşittir. Şöyle dizi sayı int eşittir sıfır var diyorum. Dizi array eşittir new array diyorum. Buraya şimdi geliyoruz. Diyoruz ki switch'ten çıkınca if toplam eşit eşit iki ise şöyle yapalım. Buraya da dizi sayıyı artıralım sürekli. Her ekleme yaptığımız zaman da dizi push nesne üç dizi push yani ekle nesne bir dizi push nesne iki. Şimdi dedik ki iki gelirse şunu yap. iki gelirse git. Nasıl olsa diziye bizim sürekli elemanlar ekliyoruz ya. O zaman diyoruz ki dizinin dizi sayı elemanı, yani en son eklenen elemanı demek ki iki olduğuna göre nedir? Karedir. Nokta color transform eşittir renk. Dizinin ve ne dedik? Peş peşe ikincisi dedik. Şu an en sonuncusu eklemiş ki toplam iki olmuş. Yani birinci eklenmiş, ikinci gelmiş, toplam iki olmuş. Biz şu an en sonuncu ekleneni aldık. Dizi sayı eksi bir dersek de bundan önceki ekleneni alırız. Transform, color transform, renk. Tabi gelip ne yapacağız? Toplam eşittir sıfıra geri çekeceğiz. Bir kare gelmedi. Heh, bakın ikisi birden yeşil oldu. Olmadı. Şuraya gelmedi. Gördüğümüz gibi yeşil oldu. Bir kere daha deneyelim. Gelecek mi? Abi iyi geldi. Alt alta da bir peş peşe yapmadığımız için önemli değil. Şurada tıklamalarda peş peşe gelmesini istiyoruz. Şu aradan belki gelir. Peş peşe yine kare geldi. Bu şekilde yapabiliyoruz. Bir sonraki videoda yine örnek bir soru ile devam edeceğiz.